このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
Oyuna ilk olarak burada başlıyorsunuz. Başladıktan sonra buraya gelin ve burada bu N P C ile konuşun. Size ilk göreviniz bu verecektir. Burada işte klasik hikayeyi anlatıyor animedeki. Bununla konuştuktan sonra burada menü var. Buna basın. Şurada verdiği görev quest kısmında gördüğünüz gibi beş tane security guards kesme görevi. Keselim bunları da. Normal klik atarak kesiyorsunuz yeni başladığınız için. Sağ klikle böyle blok kırıyor ve normale göre daha fazla vuruyor. Ve bu görev bitti gördüğünüz gibi. Şimdi elinize bir tane stand arrow geldi. Stand oku geldi bir tane. Bunu basmadan önce buradan tekrar menüye skill trees girin buraya. Burada karakter skill tree var. Bu taraftan giderseniz can basıyor zaten yazdığı gibi. Burası da hızınızı arttırıyor. Başlangıç olarak candan gidilmesi daha iyi. Burada Worthiness var. Bu da sizin stand basmanızı sağlıyor ve Worthiness ne kadar yükseltirseniz iyi bir stand gelme ihtimali o kadar da yüksek oluyor. Şimdi buradan açalım açabildiğimiz kadar. Gördüğünüz gibi Worthiness üçe kadar yükseltebildik. Şimdi skill trees'ten çıkalım ve stand okumuzu basalım. Elinize alın ve ekrana tıklayın. Mouse'la tıklayın. Sonra buradan yes'e basın. Ve gördüğünüz gibi oku basıyor.
ストーンフリー。
Gördüğünüz gibi yeni gelen standı çıkardık. Tekte. Size başka bir şey gelmiş olabilir. Bu sizin şansınıza göre geliyor zaten. Şimdi bununla görevlere devam edeceğiz. Tekrar konuşalım bu N P C ile. Şimdi bize yeni görevimizin yerini gösteriyor. Bir sonraki N P C'nin yerini gösteriyor bize. Onun yanına da gidelim şöyle hızlıca.
ジョルノ・ジョバー
Gördüğünüz gibi bize Koichi'nin çantasını verdi. Buraya geliyoruz Koichi'nin yanına. E'ye basıp konuşuyoruz. Bunu verdikten sonra bizi tekrar o N P C'nin yanına yönlendiriyor. Ama bu sefer farklı bir yerde. Şimdi onun yanına da gidelim hızlıca.
ストーンフリー。
Konuşalım bununla da. Şimdi yeni görevimiz, gördüğünüz gibi quest'ten bakalım. Buradaki N P C'yi keseceğiz bu sefer de. Bu arada buradan level de almıştık. Ben bunu stand skill tree'ye basacağım. Gördüğünüz gibi burada skill'leri var. Şunu açayım ilk olarak.
ジョルノ・ジョバー。
Gördüğünüz gibi bunu da zorlanmadan kestik standımız sayesinde. Ve yine level atladık, altı level olduk. Şimdi buradan yine skill trees. Bu sefer yine stand skill tree'ye basacağım ben. Standımı güçlendireceğim yine. Şimdi yine buradaki N P C ile konuşuyoruz. Ve bize bir sonraki N P C'nin yerini gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi bize yeni görevimizi verdi. Onun yanına da gidelim hızlıca.
ジョルノ・ジョバー
Bu arada yerde böyle itemlar da spawn olabiliyor. Mesela roka veya ok. Şimdi gördüğünüz gibi geldik. Bununla savaşacağız bu sefer de. Hadi başlayalım buna da. Gördüğünüz gibi bu görevi de bitirdik. Bu görevi de bitirdikten sonra az önceki görevi aldığımız N P C'nin yanına gidiyoruz. Tekrardan onunla konuşuyoruz ve o bize bir sonraki N P C'nin yerini gösterecektir. Gördüğünüz gibi şimdi onun yanına gidelim. Bu arada aldığınız pointleri de basmayı unutmayın. Ben yine standa basacağım. Gördüğünüz gibi burada. Bununla da E'ye basıp konuşalım. Bu da bize lighter veriyor. Ve bunu da az önceki N P C'ye götürmemizi istiyor. Onun yanına da gidelim. Zaten gördüğünüz gibi merdivenden çıkınca direkt karşımızda kendisi. Onunla da konuşalım buradan. Bu da bizi bir sonraki N P C'ye yönlendirecek. Onun yanına da gidelim. Hemen o da yakın zaten bunun gibi. Ve gördüğünüz gibi hemen kapının girişinde. Konuşalım bununla da. Gördüğünüz gibi. Bu da bir sonraki N P C'nin yanına yönlendiriyor. Onun yanına da gidelim hemen. Gördüğünüz gibi bir sonraki N P C de burada. Konuşalım bununla da.
Anam, yanlışa bastım. Animede de bildiğiniz gibi bu N P C dört rakamını uğursuz rakam olarak görüyor. Bize bir soru sordu. Biz de o soruya dört cevabını verdiğimiz için bu benim uğursuz rakamım deyip öldürdü bize. Konuşalım tekrardan. Bu da bizi bir sonraki N P C'ye yönlendirdi. Onun yanına da gidelim hızlıca. Gördüğünüz gibi bir sonraki N P C de burada. Konuşalım bununla da. Ve bu da bize hemen yanımızdaki olan bir sonraki N P C'ye yönlendirdi. Onun yanına da gidelim şuradan. Gördüğünüz gibi tam karşımıza zaten çıkar çıkmaz. Konuşalım. Ve yine bir sonraki N P C'ye yönlendirdi bize. Onun yanına da gidelim hemen. Gördüğünüz gibi o da tam karşımızda. Hepsi yakın birbirine. Konuşalım hemen. Bu da bizi bir sonraki N P C'ye yönlendiriyor. Onun yanına da gidelim. Ama o N P C ile konuşmak için beş bin paramızın olması gerekiyor. N P C öldürerek veya yerde bulduğunuz itemları satarak para kasabilirsiniz. Ben direkt arkadaşlardan alacağım şu an kasamayacağım için. Gördüğünüz gibi bir sonraki N P C de burada. Beyler bu arada bu item silme işini yapmak için burada sokak kenarlarında bazı N P C'ler oluyor. Onlarla konuşun. Sizi yüz dolar veya gold coin'e bir yere ışınlayacaklarını söylüyorlar. Siz parayla mı ışınlanmak istiyorsunuz yoksa gold coin'le mi ışınlanmak istiyorsunuz? Tekini seçersiniz. Ben parayla ışınlanacağım. Buraya seçenekleri sunuyor. Burada Merchant's Keep var. Buraya travel yapıyoruz ve buraya geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bununla konuşun. Satmak istediğiniz item'ı elinize alın. Mesela ben bu Ancient Scroll satacağım. Bunu satmak istiyorum deyip adam size ne kadar alacağını söylüyor. bin dolara alıyormuş bunu. Sure diyorsunuz buradan. Bir tane mi yoksa hepsini mi satmak istediğinizi soruyor. Bir taneye basın. Ve gördüğünüz gibi sattık. bin doları da verdi. Parayı topladıktan sonra bu N P C'nin yanına gelin. Konuşun bununla. Gördüğünüz gibi. Bu sefer savaşacağımız boss'u gösteriyor bize. X P de verdi. Bu pointleri basmayı unutmayın savaşmadan önce. sekiz tane birikmiş bende. Yine standa basacağım bir kısmını. Hızı arttırdım birazcık. Buradan da regen ve canımızı da arttıralım şuradan. Bu arada P'ye basarak bu şekilde poz veriyorsunuz ve canınızı dolduruyorsunuz. Şimdi gidelim N P C'nin yanına. Gördüğünüz gibi Roka'da bulduk. Bu da sizin standınızı siliyor. Ama ben silmeyeceğim şu an, bu iyi olduğu için ve yeni geldi. Neyse dalalım buna.
Gördüğünüz gibi bunun ürettiği alandan çıkmanız gerekiyor. Yoksa bayağı hasar yiyorsunuz. Ve bu şekilde işini bitirdik. Gördüğünüz gibi P ile burada canımızı dolduruyoruz. Bayağı bir X P de vardı bu arada. Şimdi yine buradan çıkıp görev veren N P C'nin yanına gidiyoruz. Konuşalım tekrardan. Şimdi bizi bir sonraki N P C'nin yanına yönlendirdi. Bir sonraki savaşacağımız N P C. Onun yanına da gidelim. Gördüğünüz gibi kendisi burada. Şu an başkaları kapışıyor onunla. Kapışma bittikten sonra ben de saldıracağım. Evet, bu görevi de bitirdik. Ve gördüğünüz gibi bir sonraki N P C'miz de burada hemen. Bir sonraki savaşacağımız kişinin yerini gösterdi bu da. Hemen gördüğünüz gibi yakın o da. Onun yanına da gidelim. Ama önce şu pointleri basmayı unutmayın. Bu arada bu N P C sizi bayağı deli edebilir. Gördüğünüz gibi bu vuruşu zaten deli etmeye yeterli. Aynı şeyi spamlayıp duruyor. Ve tekrardan kapışmaya geldik. Hay spam atıp duruyor ya, harbiden aşırı sinir bozuyor. Ve sonunda öldürdük bunu da. Gördüğünüz gibi üç bin X P verdi bu da. Bayağı da zorladı bu arada. Şimdi yine görev aldığımız N P C ile konuşuyoruz. Ve bizi bir sonraki N P C'ye yönlendirdi. Onun yanına da gidelim hızlıca.
ジョルノ・ジョバー。
Ve bir sonraki N P C de burada, konuşalım onunla da. Gördüğünüz gibi uzun bir konuşmadan sonra bizi tekrar oyunun başındaki N P C'ye yönlendirdi. Gidelim onun yanına da. Ve geldik, konuşalım hemen. Ve story'nin sonundaki boss bu. Diavolo. Animenin part beşindeki gibi tıpkı. Şimdi onu kesme görevi verildi. Ama yirmi bir seviye ile kesemeyiz. O yüzden yan görevi yapmamız gerekiyor. Ama isterseniz yine de bir deneyelim kesmeyi.
ここが一番拳を叩き込みやすいカット。ストーンフリー。うるせえぞ。